Selamünaleyküm. Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı akşamlar. Allah sağlık sıhhat versin. iki bin yirmi beş yılının ilk videosunu yapıyoruz. iki bin yirmi beş yılı herkese sağlık, mutluluk ve huzur getirsin. iki bin yirmi dört yılında otomobil yatırım aracı olmaktan çıktı. Otomobil kazandırdı mı? iki bin yirmi dört Ocak ayında ilan verdiğimiz araçların şu anki güncel fiyatları ne kadar? Bunun kıyaslamasını size yapmış olacağım. Yine bunları euro, altın ve faizle karşılaştırdığımızda gözlerinize ve kulaklarınıza inanamayacaksınız. Otomobil tamamen yatırım aracı olmaktan çıkmış. Otomobil fiyatları yukarıya gitmemiş. Neden mi? Bunu da videonun içinde size anlatacağım. iki bin yirmi beş yılı neden daha sert geçecek? Yine siz de bunu görmüş olacaksınız. Arkadaşlar sizden tek istirhamım, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Katıl butonundan otomobil danışmanlığı alıp benimle birebir görüşüp otomobil alıp ya da otomobillerini değerlendirmemi isteyen arkadaşlara da teşekkür ederim. İyi seyirler. Şimdi Duster'dan başlayalım. iki bin yirmi iki model Duster E D C dört çarpı iki elli altı bin kilometrede boyasız konfor paket aracı. Biz yirmi dört Aralık, bakın iki bin yirmi üç yılı hatta bu araca ilan girmişiz ve fiyatı sekiz yüz bin T L'ymiş. Şimdi bu aracın bugünkü güncel ilanını araştırdık ve seksen bin kilometrede konfor hatasız boyasız bir araç bulduk. Arkadaşlar aracın sekiz yüz bin liralık olan fiyatı dokuz yüz on beş bin T L'ye gelmiş ve aradaki fark yüz on beş bin T L. Yani araç sekiz yüz bin T L'den dokuz yüz on beş bin T L olmuş. Bu aracı iki bin yirmi dört yılında dört yüz dokuz nokta iki yüz yedi gram altın alabiliyormuşuz. yirmi dört bin üç yüz yirmi yedi euro alabiliyormuşuz. Şimdi bu euronun ve altının faizin karşılığı bu otomobilin parasında ne oldu diye baktığımızda da bakın arkadaşlar, altın almış olsaydık bu parayla sekiz yüz bin T L ile bir milyon iki yüz on yedi bin üç yüz doksan T L olacakmış. Yani sekiz yüz bin T L'miz bir milyon iki yüz on yedi bin T L olacakmış. Otomobilde dokuz yüz on beş bin T L olmuş. Şimdi bu aracın parasıyla euro aldığımızda da sekiz yüz doksan üç bin altı yüz yirmi sekiz T L'miz olacakmış. Yani euro karşılığında bu aracın parası sekiz yüz doksan üç bin altı yüz yirmi sekiz T L olmuş. Faize koyduğumuzda da bu aracın parası bir milyon iki yüz T L. Hangisi kazandırmış arkadaşlar? Ya faiz kazandırmış ya altın kazandırmış. Euroya, dolara ya da otomobile yatırım yapanlar şu anda kazanamamış oldu. Şimdi diyeceksiniz abi bu araç e, normal Firo firmasından çıkan bir araç. Biz de B M W alalım dedik. Biz B M W de satmışız o zaman da on sekiz Ocak iki bin yirmi dörtte. iki bin yirmi üç yirmiyi First Edition Luxury Line bir B M W'miz varmış seksen beş bin kilometrede ve biz bu aracı bir milyon dokuz yüz on bin T L'den ilana koymuşuz. Bakın ilana koyduğumuz fiyatları baz alıyorum arkadaşlar. Pazarlık paylarını baz almıyorum. Şu anda bu aracın seksen dört bin kilometrede olanı iki milyon yüz doksan dokuz bin T L. Aradaki makas fark iki yüz seksen dokuz bin T L. Yani sizin B M W'niz bir yılda iki yüz seksen dokuz bin T L bir para kazandırmış. Bunu altın olarak baktığımızda eğer gram altın almış olsaydık dokuz yüz yetmiş altı nokta elli beş gram altın elli altı bin seksen bir euro para alabiliyormuşuz bu aracın karşılığında. Şu anki bunların karşılığına baktığımızda da arkadaşlar iki milyon dokuz yüz beş bin T L. Yani siz bu aracın parasıyla altın almış olsaydınız şu anda iki milyon dokuz yüz beş bin T L'niz olacaktı ve bu aracı iki milyon yüz doksan dokuz bin T L'ye alıp yedi yüz elli sekiz yüz bin T L'de cebinizde kalmış olacaktı. Yine Euro'ya yatırım yapan arkadaşlar hayal kırıklığı uğramış. iki milyon yüz otuz bin beş yüz kırk yedi T L şu anki karşılığı. Bu arabanın parası faizle değerlendirmiş olsaydınız da iki milyon sekiz yüz altmış beş bin T L. Yani faiz haram arkadaşlar, bunu biliyoruz ama faizle değerlendirmek isteyen arkadaşlar da onların tercihi, onlara da bir şey diyemezsin. Şimdi bu araç Clio Touch olmuş olsaydı, iki bin yirmi iki Clio Touch bir sıfır Xtronic otuz beş bin kilometredeki aracın yirmi dört Ocak'ta biz ilana koymuşuz sekiz yüz beş bin T L'ye. Şu anki aracın iki bin yirmi iki model bir sıfır Clio Touch aracın otuz dokuz bin kilometredekisi dokuz yüz on beş bin T L. Aradaki fark yüz on T L. Yani yüz on T L bir fark var. Siz bu aracı alabiliyorsunuz. Bu parayı faizle değerlendirmiş olsaydınız bir milyon iki yüz yedi bin beş yüz T L. Euro'da değerlendirmiş olsaydınız yine zarar ediyordunuz. sekiz yüz doksan dokuz bin iki yüz on bir T L ve bu aracı altın almış olsaydınız bir milyon iki yüz yirmi dört bin T L. Gördüğünüz gibi arkadaşlar altın tüm zamanların en çok kazandıranı olmuş iki bin yirmi dört yılında. iki bin yirmi bir model Doblo Safari'ne baktık. seksen bir bin kilometrede beyaz altı yüz altmış beş bin T L biz ilan girmişiz bu araca. Aynı aracın şu anda seksen sekiz bin kilometredekini de altı yüz otuz bin T L'ye alabiliyorsunuz. Bu araçta da hiç değişim yok gibi yani. Arkadaşlar bize klavye delikanlılığı yapmak iki bin yirmi dört yılında çok kolaydı. Herkes bunu yazdı çizdi. Ben reel olarak ikinci el otomobil piyasasında fiyatlar yukarıya çıkmayacak, düşüşler yaşayacak dedim. Benim söylediklerimi de kanıtlayacak delilleri de size bu videoda sunmuş oldum. iki bin yirmi dört yılı böyle geçmiş oldu. Yani iki bin yirmi beş yılında da ben bu beklentileri bekliyorum. Otomobillere zam gelmeyecek değil arkadaşlar. Otomobillere zam gelebilir. Fakat biz reel olarak düşüşler diyoruz. Başka yatırım araçları karşısında otomobillerin değer kaybetmesi otomobil alanları bir nebze olsa üzüyor ve otomobili olanlar para kazanamıyor. Olması gereken de buydu zaten. Otomobil yatırım aracı değil. Otomobil gittikçe ilerleyen zamanlarda motoru, yürüyen aksamı aşıldıkça bu otomobiller fiyatları düşmesi gerekiyordu. Önceden otomobillerin fiyatları neden yukarıya çıkıyordu? kırk beş, elli, altmış, yetmiş Ö T V diliminde otomobiller vardı. Bu Ö T V diliminden yukarıya atladıkça otomobillere K D V de üzerine bindiğinde ciddi rakamda bir fiyat değişikliği yaşıyordu. Şu anda çok büyük bir fiyat değişikliği yaşanmıyor. Bu da ikinci eldeki otomobillerin fiyatlarının yukarıya çıkmasını engelliyor. iki bin yirmi beş yılında böyle bir şeyin olma şansı zaten yok. Tüm otomobiller yüzde seksen Ö T V diliminde ve bu otomobillerin yüzde seksen Ö T V diliminde yüzde yirmi de K D V olduğuna göre Euro'da bir değişiklik, ani bir yükseliş olmadığı süre içerisinde otomobiller artık eskisi gibi yüz, iki yüz, üç yüz bin T L para kazandırmayacak. Kazanılacak rakamı ben size söyleyeyim. Bak favori eklediğim ilandan söyleyeyim size. En fazla maksimum yapılacak Kar yirmi beş otuz kırk bin T L arkadaşlar. Kimse aracını elli yüz bin T L aşağısına artık vermiyor. Sıkışmadıktan, acil olmadıktan sonra. Yani iki bin yirmi dört yılında gördüklerimiz ve bizim size açıkladıklarımızı da kanıtlayarak size anlatmış oldum. Arkadaşlar şimdi gelelim galericiler kısmına. Galericiler kısmında biz bir denetim olacağından bahsediyoruz. Bu denetimlerden de vergi kaçağını önlemek, vergideki kaybı önlemek için. Otomobilde biliyorsunuz büyük karlar, büyük kar marjları olmasa da bile aracın faturasını düşük gösterdiğinizde buradaki vergi kaçağı çok büyük oluyor. İşte bu yüzden sarı sayfalarda bir denetim mekanizması başlatıldı. İşte isteğe bağlı burada şase plaka yazıyorsunuz. Fakat ilerleyen zamanlarda bu şase ve plakanın kesinlikle ve kesinlikle doğru yazılması gerektiğini, yazılmayanlara ceza işlem uygulanacağını ve aracın ilk aldığınız tarihte aldığınız fiyat, ilana koyduğunuz fiyat, sattığınız fiyat arasındaki makası göz önünde bulundurarak galericilere büyük cezai işlem uygulanacağından bahsediliyor. Bu ilerleyen zamanlarda olabilir. Şu anda altyapısı hazırlanıyor. Bu verilerin tamamen vergi dairesine gitmesi gerekiyor ve vergi dairesinde aracın aldığınız, ilana koyduğunuz fiyat çok farklıysa, sattığınız fiyat da çok düşük gösteriliyorsa işte buradaki mekanizma işleyecek. Buradaki mekanizma da galerici arkadaşlar için çok büyük bir tehlikeyi arz edecektir. Çünkü e, burada büyük bir farklılıkların olduğu söyleniyor. Vergi dairesi ve hükümet de bu konuda ilerleyen zamanlarda büyük cezai işlemlerle birlikte buradaki kaçağı ve kaybı önlemek, vergi önlemek için bu denetimleri alacağından bahsediyorlar. Bu yıl vergi cezalarının, vergilerin yılı olarak herkes anıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz otomobille ilgili çok büyük beklentiler var. Buradan gelecek verginin payı gerçekten çok büyük ama her şeyi Ö T V, K D V'den değil, bu tarz gelecek vergilerden de otomobilden gelecek vergiyi tamamlamayı düşünüyorlar diye tahmin ediyoruz. Şimdi gelelim Ekim ayında ben bir ilanı favoriye eklemişim. Favoriye eklediğimde ilan bir milyon iki yüz yirmi beş bin T L'ymiş arkadaşlar. altı Kasım'da bir milyon yüz doksan dokuz bin T L, iki Aralık'ta bir milyon yüz yetmiş beş bin T L. Aynı gün bakın iki Aralık'ta bunun fiyatı tekrar değişiyor. bir milyon yüz altmış beş bin T L'ye iniyor. Şu anki son güncellemede bir milyon iki yüz elli bin T L. Yani aracın sıfırı da bir milyon altı yüz altmış bin T L. Hani arkadaşlar favoriye eklediğimiz araçlar satılıyor, iniyor, biniyor, çıkıyor, satılmıyor. Satılanlar en düşük rakamlı ilanlar. Yani otomobil hiç satılmayacak anlamına gelmez. Biz şu anda en düşük rakamlı dediğimiz, yani piyasada dokuz yüz bin T L yazılan bir ilanı sekiz yüz elli bin T L yazsam siz almaz mısınız? Alırsınız arkadaşlar. Neden almayacaksınız ki? İşte düşük rakamlı dediğimiz ilanlar satılıyor. Yüksek rakamlı yazan ilanlar da bu şekilde yukarı çıkıyor, aşağı iniyor, satılmıyor. Burada bu otomobili düşük rakamlı yazsaydı belki de bu arkadaş karlı çıkacaktı. Parasını başka yerde değerlendirecekti. Fakat otomobilde de böyle inişli çıkışlı rakamlar binici gözünde daha düşük bir ilan gözünde bakılıyor ve bu ilanlardaki araçlar da ilerleyen zamanlarda satılmıyor. Bence bu ilanı kaldırsın. Yeniden bir ilan girmesi bana göre daha mantıklı ve fiyatı da düşürmesini tavsiye ederim arkadaşlar. Yani favorilerime eklediğim araçlar satılıyor. İşte bazıları diyor satılmıyor. İşte bu tarz ilanlar Satılmıyor. Düşük rakamlı ilanlarda satılmış oluyor. Arkadaşlar sizden tek istirhamım, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Size iki bin yirmi dört yılında otomobilin yatırım aracı olmadığını göstermiş oldum. Sizin de bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum. Galerici arkadaşlara da dikkatli olması konusunda uyarılarımı yapmış oldum. İlerleyen zamanlarda belki bunlar yürürlüğe girecektir. Belki de birçok arkadaş denetim altına alınacaktır. Bu konuda dikkatli olmalarını tavsiye ediyorum. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.